Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat bir. Efe Tur. Demir T V iyi yolculuklar diler. Balıkesir.
İki Efe Tur yan yana. Saat bir Lüks Yalova Seyahat. İzmit, Adapazarı, Düzce, Bolu, Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kırıkkale Es Turizm. Saat bir Kamil Koç. İzmit, Adapazarı, Demir T V iyi yolculuklar diler. Mersin Nur Turizm. Kamil Koç. Konya Kontur. Afyon Çay, Akşehir Konya. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale peş peşe Pamukkale Turizm Bolu, Karabük, Safranbolu. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Efe Tur. İzmit, Adapazarı, Bolu, Bartın. Demir T V iyi yolculuklar diler. As Kahramanmaraş. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir, iki Kamil Koç peş peşe. Saat bir, Sakarya V I P Turizm İzmit Adapazarı. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir, Tunceliler. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Tunceli. Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Kamil Koç. Saat bir, Mardin Seyahat, Sakarya V I P Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, Çanakkale, Geyikli. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir, Villa İstanbul. İzmir, Söke, Milas, Bodrum. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir, Kamil Koç İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir, Metro Turizm.
İzmir, Aydın, Nazilli, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir. Uludağ Turizm, Pamukkale Turizm, Uludağ Turizm, Aydın, Nazilli, Denizli, İstanbul Konfor. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım hoş geldin. Saat on üç on üç. Metro Turizm, Volkan Metro, İzmir, Kuşadası, Söke, Didim. Demir T V iyi yolculuklar diler. Van Gölü, Van Yolu, iki Van otobüsü peş peşe. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on üç on üç Huntur, İstanbul, Edirne, Kapıkule, Ruse, Bulgaristan. Demir T V iyi yolculuklar diler. Van Gölü, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on üç on dokuz. Kale Seyahat. Demir T V iyi yolculuklar diler. Efe Tur, Zonguldak, Pamukkale Turizm, İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk Kamil Koç, Kamberoğlu, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Lüks Batman, Demir T V iyi yolculuklar diler. Bizim Iğdır, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kağızman, Iğdır. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk Volkan Metro, İzmir, Kuşadası, Söke, Didim. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Mardin Seyahat. Saat bir buçuk Van Gölü. Mardin Seyahat. Demir T V iyi yolculuklar diler.